Beri uzunca bir süredir yayın yapıyorsunuz. Size de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Siz
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
e, ortamı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben ilk soruyla başlayayım. Milat Gazetesi Ankara temsilcisi Neşat Gündoğdu da aramızda.
Evet.
Belki onun da soruları olur size.
Nasılsınız?
E,
İyi misiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız efendim?
Sağ olun.
seçimi nasıl buluyorsunuz?
Oy verdiniz mi başkan?
Ortamı, atmosferi?
Verdim.
Kime verdiniz?
Ee, Mustafa Şentop Bey'e zaten daha önce vereceğimizi e, açıkladık.
Gizli oy değil mi Muharrem abi?
E, çünkü hani e, Cumhur İttifakı'nın ortak adayı Milliyetçi Hareket Partisi aday çıkarmadı. Dolayısıyla e, ben de bir ara düşündüm ama sonra vazgeçtim aday olayım diye.
Aday olmayı planladınız bir ara.
E, latife olarak <laughs> söylüyorum yani şey olarak.
Var ama AK, AK Parti'nin ikinci bir adayı var, Abdullah Güler, Sayın Abdullah Güler.
Bu çekildi. E,
İlk oyunu kullanıp çekildi değil mi?
Tabii tabii.
yok oyu kullanmadan, seçim
Kullanmadan çekildi.
Kullanın.
başlamadan çekildi. Bu tedbir olarak yapılıyor.
Tedbirlilik, evet.
Yani seçim başlayana kadar hani dünyanın bin bir türlü hali var. E, ikinci aday konuyor. Bu o, taktiksel bir şey. Çekildi. Abdullah Bey çekildi. E, şu anda e, dört aday e, yarışıyor. Ben de ilk
Yani İşçi Partisi, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı da şu an aday. Siz de olabilirdiniz. Yani o, o açıdan baktığınızda
yok hani ben onu latife olarak söyledim. Biz e, başından itibaren daha hatta e, geçen dönemde de bu dönemde de Mustafa Bey biraz önce siz de e, ifade ettiniz, gerçekten iyi yönetti. Yani e, bu süreçte e, ve e, bundan sonra önümüzdeki üç yıl içinde de e, özellikle e, yeni sisteme geçildiğinden dolayı bu sisteme geçilme döneminde de e, biz kendisiyle sık sık görüşmüştük. Uyum yasaları sürecinde de e, sistemin e, hazırlığı ve anayasal değişikliğinin referanduma götürülme sürecinde de bayağı sık bir araya gelmiştik. Onun için e, bu sürecin tamamlanabilmesi, eksikliklerin, noksanlıkların giderilmesi açısından da e, Mustafa Bey'in meclis başkanlığının e, buna olumlu yönde katkı sağlayacağını düşünüyorum. Meclis çok sakin, e, yani e, milletvekillerimiz sakin bir şekilde oylarını kullanıyorlar.
oldukça.
E, hemen hemen bütün e, grupların e, hani milletvekili olan e, genel başkanları da Meclis Genel Kurulu'nda e, ve bu şekilde ben sakin bir şekilde meclis başkanı seçiminin e, sonuçlanacağını ve üçüncü turda da e, Mustafa Şentop Bey'in e, meclis başkanı seçileceğine inanıyorum.
Bu arada ben hemen hemen sizin cümlenize bir katkı vereyim.
Şimdiden hayırlı olsun diyorum.
E, cümlenize hemen bir katkı vereyim. Sayın Binali Yıldırım da ilk gelen oldu mesela.
Evet.
E, biraz da sohbet ettik. Hayırlı olsun dedik. Gelip işte Sayın Şentop'a oy vermeye geldim diye açık canlı beyan etti. Dolayısıyla E, o da e, buradaydı. Yani Sayın e, Yıldırım da. Çünkü o dönemde hatırlarsanız bir e, aday belirleme sürecine ilişkin e, sorun yaşanmıştı. E, belirleme yöntemine ilişkin bir tepkisi vardı. Ama o aday olmaktan çekinmişti ve Sayın Şentop tek kalmıştı. Dolayısıyla Sayın Yıldırım da biraz önce geldi ve ilk gelenlerden birisiydi, evet.
Tabii onun da bugün burada olması da AK Parti grubu açısından, birlik beraberlik açısından önemli. Ee, AK Parti grubu e, tam olarak burada. E, Milliyetçi Hareket Partisi, Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli grubuyla burada. Biz buradayız. Dolayısıyla da bizde bir eksiklik yok, fire yok. İnşallah e, yani Cumhur İttifakı'nı oluşturan bütün partilerin oylarının e, tamamını alarak e, Mustafa Şentop Bey üçüncü turda Meclis Başkanı seçilecektir diye ümit ediyorum.
Efendim ne bekliyorsunuz yeni dönemden?
Şimdi tabii e, yeni dönemden bizim beklentimiz şu, biraz önce e, Hayati Bey'le de içeride konuştum. Özellikle tabii gündemde şu anda meclis tatile girmeden e, bir iki husus var. Bunlardan bir tanesi barolarla ilgili kanun teklifinin yeniden düzenlenmesi.
O çok gergin geçiyor galiba o görüşme.
E, işte ikincisi bu en son gündeme gelen e, sosyal medya e, düzenlemesi. Kıdem tazminatı ile ilgili bir girişim oldu ama ben şimdilik onun rafa kaldırıldığını e, düşünüyorum.
Önümüzdeki döneme bırakıldı.
E, önümüzdeki döneme
Sosyal medya da sanırım öyle önümüzdeki döneme kalacak gibi gözüküyor.
yani yetişmesi biraz e, zor gibi gözüküyor. Çünkü e, bayağı yoğun bir e, tempo olacak. E, özellikle ben barolarla ilgili e, bu e, ana yasa değişikliğinin, kanun, e, yeni verilen kanun teklifi Meclis Komisyonu'ndan geçti ve şimdi e, genel kurula gelecek. Tabii e, sert tartışmalar yaşanacaktır. Bu da e, meclisin, siyasetin doğasında var. Hakaret içermedikten sonra, iftira içermedikten sonra bunlar hatta e, bazen güzel de oluyor. Yani herkes fikrini net bir şekilde sıkıca, e, inanarak ifade etmesi, bundan daha doğal bir şey yok ki. Meclis bunun yeri zaten. Yani insanlar mecliste bunu ifade etmeyecekler de nerede ifade edecekler? Biz zaten bunu ifade ediyoruz. Ben başından beri şunu söylüyorum. E, herkes bu baro yasasıyla ya da başka yasa teklifleriyle ilgili görüşünü, düşüncesini söyler. Neticede kararı veren olarak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'dur. E, ve bu karara da herkes saygı duymak zorundadır. E, baro başkanlarının ilk Ankara'da yürüyüş yaptıklarında o olaylı yürüyüş sürecinde e, daha sonra Adalet Bakanlığı'nın, Bakanımızın kendilerini davet etmesi, işte meclis gruplarının kendisini davet etmesi, e, ombudsmanın kendilerini davet etmesi, buraya katılmadıklarında şunu söylemiştim. Yani siz meclise gidip düşüncenizi, fikrinizi ifade etmeyeceksiniz de, gruplara anlatmayacaksınız da Nereye anlatacaksınız? Tamam, e, yürümekte, protestoda bir anayasal haktır. Yani kanunlar çerçevesinde bunu da yapabilirsiniz ama öncelikle eğer bu yasa meclise değiş, değiştirilecekse ve meclisten çıkacaksa e sizin o zaman milletvekillerine gitmeniz lazım ve milletvekillerine kendinize anlatmanız lazım. Bir de bunu dünyanın sonu olarak da göstermemek lazım. Neticede mevcut yasayı da bu meclis düzenledi.
Sayın Başkan, bugün bugün Milliyetçi e, Avukatlar Birliği'nin de bir açıklaması vardı. Onlar da bir açıklamada bulundular. E, ve seksen Baro Başkanı da bu düzenlemenin doğru olmadığını söylüyor. Yani e, işte muhafazakar kesimden, e, milliyetçi kesimden, hemen hemen her kesimden bu yasaya böyle bir teklife e, tepki geldiği bir ortamda acaba bu teklifi verenlerin de dönüp bir dakikaya bu kadar çok yani seksen baronun sekseninden birden. Çünkü baroların hepsi bir görüşte değil. Farklı görüşte olanlar var.
Tabii.
Bugün Erzurum Barosu, Erzincan Barosu, Sakarya, Kocaeli Barosu, Konya Barosu, Kayseri Barosu, Samsun Barosu.
Samsun.
Dolayısıyla hatta onlar bazıları sizin arkadaşlarınız da.
Evet.
Ve onların da karşı çıktığını biliyorum. Bu kadar karşı çıkmaya, bu direniş niye?
Şimdi e, bakın e, biz de mesela bu yasa teklifinin tamamına yüzde yüz katılmıyoruz. Yani bizim tek başımıza hazırladığımız bir yasa teklifi değil. E, herkes burada fikrini söyleyebilir. Ben başından beri bunu ifade ediyorum. Ama eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, bu bir ya da iki grup tarafından hazırlanmış, e, sunulmuşsa e, dolayısıyla artık e, bu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulunun milletvekillerinin vereceği bir karardır. Eğer içeriğine girecek olursak şunu ifade edeyim. Evet, bu mevcut baro yasası değişmeli miydi? Değişmeliydi. Burada mutlaka bir değişiklik gerekiyordu. Ama değişiklikle ilgili, yani içerikle ilgili herkes fikrini söyleyebilir. Mesela biz de baştan çok net olarak dedik ki biz çoklu baro sistemini doğru bulmuyoruz. Evet. Ama bizim bunu söylediğimizde neydi? seksen baronun tamamıyla ilgili böyle bir düzenleme getirilecek. Ee, ama şimdi burada bir beş bin e, sayısı e, şartı getirildi. Şimdi bu da sadece şu anda mevcutta üç ili kapsıyor. Şimdi bunu tekrar yumuşatılmış olarak geldi. Yani bir yumuşama var burada. Ama bu haliyle de yanlışlıkları, çekincelerimiz, efendim sakıncaları var mıdır? Vardır. Ben bunu tabii ben bunu arkadaşlara da söyledim.
Biraz daha üzerinde çalışılamaz mı? Yani bir dönem daha beklese ya da.
Tabii ben mesela zaten şunu söylüyorum. Yani yasa teklifleri aceleye getirilmemeli.
Yani hemen bir mevzu oldu, hemen bir hadise oldu, hemen bir olay oldu. E hemen bunu değiştirelim o zaman.
Peki, peki bu e, Perşembe günü görüşülmesi planlanıyordu. Ötelenebilir mi? Aceleye getirilmemeli dediniz de onun için.
Ben şahsen böyle düşünüyorum ama şu anda bu ete kemiğe bürünmüş.
Anladım.
Neticede komisyondan geçmiş, genel kurula gelme. Ben bu aşamalardan önce etraflıca düşünülmesini e, ifade etmiştim, teklif etmiştim.
Anladım.
Şimdi ne sakıncası var bunun? Yani şimdi Ankara Barosu'nun ya da İzmir Barosu'nun ya da İstanbul Barosu'nun mevcut yönetimlerinin itiraz ettiği noktayla benim itiraz ettiğim nokta farklı. Onlar çoklu baro sistemine şu anda kendi saltanatlarını e, ve kendi ideolojik hakimiyetlerini sürdürme adına e, savunuyorlar. Halbuki biz ya da bizim gibi düşünenler neyi e, savunuyoruz ya da e, bunu sakıncalarını dile getirirken endişelerimiz ne? Endişelerimiz şu, e, bir, e, ya e, yargı, adalet sistemi önemli bir kurum. Burada savunma hakkıyla e, iddia makamının arasındaki dengeyi bozmamak lazım. E, iki, e, avukatlarımız elbette ki zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de en çok siyaset yapan grubun başında hukukçular geliyor, avukatlar geliyor. Avukatlar zaten e, siyasetin içerisinde. E, lakin şimdi diyelim ki İstanbul örneğinden baktığımız zaman normalde bu mevcut e, teklif yasalaştığı zaman ne olması lazım? Her üç ilimizde de birer baro daha kurulması lazım. Doğal sonuç o. Ama matematiksel olarak şu mümkün mü? yirmi baro daha kurulabilir mi? Evet, yirmi baro daha kurulabilir mi? Kurulabilir. Peki yirmi baro İstanbul'da, diyelim yedi sekiz baro Ankara'da, beş baro İzmir'de daha kurulursa bunun nasıl bir sonuçla biz karşı karşıya kalırız? Mesela benim e, cevabını aradığım sorulardan bir, birisi de e, bu. Bir başka diğeri ise e, diyelim ki şimdi bir avukat, avukatlık mesleğine aykırı bir davranış sergilediğinde baro tarafından gerekli yaptırımlarla karşı karşıya kalıyor. Efendim işte A barosuna üye oldu, orada bir yaptırımla karşı karşıya kaldı. E şimdi B barosuna mı gidip e, üye olacak? Yani şimdi bizim bu hassasiyetleri iyi korumamız lazım ama
Veya veya avukat transferi gerçekleşecek mi?
ha, transferi gerçekleşecek.
E, kamu tüzel kişiliğini çoklu hale, kamu tüzel kişiliğini çoklu hale getirebilir miyiz?
Mecliste transferi yasaklarken e, şimdi ya da düşünürken ama şu bir muhakkak ki bakın Bülent Bey, şu bir muhakkak, mevcut baro başkanı, özellikle Ankara Barosu Başkanı için söylüyorum.
Evet.
Yani bir tutarsızlık var. Nedir o da? Siz Allah'ın ayetlerine, yani nazil olduğundan kıyamete kadar geçerliliğine iman ettiğimiz, Her çağa hitap ettiğine iman ettiğimiz Allah'ın ayetlerine çağlar ötesinden gelen ses diyeceksiniz. Yani orada geçmişe kabul etmediğinizi ifade edeceksiniz. Milletin inanç kısmı, kültür kısmı onu, onu bir kenara bırakıyorum. Ama burada yani yine bu meclis tarafından yapılmış bir yasaya da böyle tutunacaksınız. İlla değiştirmeyiz diye. Yani Allah'ın ayetlerinin değişmesini savunacaksınız ama kendinize uygun gelen bir yasanın değişmemesi için direneceksiniz. Bu da e, çok inandırıcı ve samimi bir duruş ve tavır olarak gelmiyor.
İkisi çok benzer değil.
Bir değişiklik şarttı. Mevcut bu şekilde geldi değişiklik. E, tabii ki e, bu haliyle e, belki genel kurulda bir takım düzeltmeler olabilir. Bizim de tekliflerimiz var. Ama dünyanın sonu değil. Yarın başka bir meclis tablosu oluşur. O zaman da farklı bir yasa gelir. Ama önemli olan bu tür yasalarımızın tabii ki iyi yapılıp ince e, elenip sık dokularak e, kalıcı hale gelmesi elbette önemlidir. E, burada siz yayını e, bitirmeye çalışıyorsunuz ama bir iki hususu müsaadenle e, birer cümleyle söyleyeyim.
Evet Sayın Genel Başkanım, süremiz doluyuyor. Ee, bir, bir dakika o zaman e, süre bitti çünkü bize ayrılan.
Evet. Birincisi beş Temmuz biliyorsun hem Urumçu katliamıydı Doğu Türkistan'da hem de Başbağlar katliamı. Ben her ikisini de lanetliyorum ve şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Doğu Türkistan'a sahip çıkmalıyız. Bütün mazlum coğrafyalar olduğu gibi. Bir ikincisi Sakarya'daydım iki gün önce Hendek'te.
Hı hı.
Gerçekten orada büyük bir facia yaşandı. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara pek çoğu taburcu oldu. Birkaç kişi kaldı. Allah şifa versin ama bence artık bu tür fabrikaların eski sistemlerle Türkiye'de olmaması lazım. Hatta hiç olmaması lazım. Biz bunu dışarıdan temin edebiliriz. Bir de bu havai fişek işinin de aslında sona ermesi lazım.
Hı hı.
Dronlarla işte başka türlü bu işler yapılabilir. Orman yangınlarımız, ciğerlerimiz yanıyor. Ee, tabii Tarım Bakanımızla görüşüyoruz. Bölgedeki köy muhtarlarımızla, belediye başkanlarımızla. Türkiye orada da gerçekten büyük bir, daha büyük bir e, facia olabilirdi ama şu anda söndürüldü. Tekrar bölgeye e, geçmiş olsun diyorum. Ben e, bir kere daha bu meclis başkanı seçimlerinin meclisimiz için, ülkemiz için, e, hepimiz için ve aday olan e, başkan adaylarımız için hayırlı olmasını diliyorum. E, ve e, bir kere daha e, Mustafa Şentop Bey'in seçileceği gözüküyor. E, başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Genel Başkan.
Ben de size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Ben hemen e, Muharrem abi size döneyim.
Toparlayalım.
E, Neşat'a da bir söz vermek istiyorum.